Sayın Başkanım, alıyoruz efendim.
Sahneyi ev sahibi olarak hoş geldiniz konuşmasını
Veriye dayalı, verinin analizine dayalı, o analize dayalı stratejiler üzerine oturtulmuş bir yönetim anlayışıyla sürdürülmesi gerektiğini söylüyorum. Özel sektör çok başarılı olabilir, her şeyi çok iyi yapabilir ama o ülkede kamu yönetimi aşağı seviyelerde ise bir yerden sonra siz de yukarı çıkamazsınız. Onun için bir şekilde kamu, kamunun da, devletin de, belediyeler, bütün devlet kurumlarının da daha iyi çalışmasına sizin de katkınız gerekiyor. Özellikle verimliliğin ve sürdürülebilirliğin, özellikle kaynak yönetiminin, insan kaynağı en başta olmak üzere, onu tekrar tekrar söyleyeceğim. Belediyelerde de, devletin diğer kurumlarında da başarılı olması lazım. Bu olmadıkça ülkemizin, sizler de dahil kurumlarımızın istediği başarıya ulaşamayacağını düşünüyorum. Türkiye'de ve dünyada e, önde gelen yapay zekayı kullanan akıllı şehir teknolojilerini İzmir kullanacak dedim. İzmir İnovasyon ve Teknoloji Şirketi'ni tamamen bu konuyla ilgili yeniden yapılandırdık. Çok sayıda genç arkadaşımız şu anda dünyanın her yerinde akıllı şehir teknolojisi alanında ne kullanılıyorsa bunu araştırıyorlar. Sürekli veri toplanıyor. Hem e, fiziksel altyapımızı hem mental altyapımızı bu konuda güçlendiriyoruz. Birkaç sene içerisinde belki sizlere böyle bir zirvede bir belediyenin, e, teknoloji şirketinin akıllı şehir yönetimleriyle ilgili geliştirdiği bazı yeni fikirleri de sunma şansımız olabilir. Arkadaşlarımıza öylesine güveniyorum.
Vizyon yüz ve e, İzmir e, birlikteliği bence iki tarafında önümüzdeki dönemlerde büyük fayda sağlayacağı bir ortam. Endüstri, tarım, e, e, turizm, yani birçok alanda e, özellikle Manisa, Denizli ve Aydın'ı da beraber saydığımızda çok güçlü bir e, ekosistemin en önde gelen bir şehri.